Hepinize hayırlı bayramlar, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Gezilelim diyor. İlk defa sizlerle başlayalım dedik. Sağ olun. Siz daha siz de yapalım.
Seninle bak çekeceğiz, tamam mı? Oynayacağız, ona göre unutmadık yani. Kahvaltıdan sonra herkes kahvaltı.
Büyükşehir Belediye Başkanıma, Valime çok teşekkür ediyorum. Bizleri unutmuyorlar. En azından çocuklarımızın, yani kardeşimin, benim kardeşim şehit, kardeşimin yani onun yerine onlar bize kardeşlik, abilik yapıyorlar. Çok çok teşekkür ederim.
Bizim için, şehit aileleri için çok onur verici, sevindirici bir şey, birleştirici, kaynaştırıcı, çok uygun görüyorum yani çok.
Biz ziyaret ettik hem Allah razı olsunlar. Bizi bu yere getirdiler.
Köy ailesiyim. Allah razı olsunlar. Bugüne kadar bir günümü geçirmedim. Gittim, geldim. Bugün yine dediler, akşam yine geldim. Teşekkür ederim size.
Çekiyor. Efe bak. Efe gülüyormuş. Efe. Efe buraya bakar mısın?
İnsanı ruhunu okşayan bir durum. Daha öncesinde böyle etkinlikler hiç duymamıştım. Sayın Mehmet Hilmi Güner, şükranlarımızı sunuyoruz. Ordu çok güzel oldu, renklendi. Yani Ordu'ya bir ruh geldi, renk kattı. Tüm çalışmalarından memnunuz. Böyle bir etkinlikten de gurur duyuyoruz.
Ya tabii öncelikle biz tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Kurban Bayramımızı da tebrik ediyoruz. Şehit aileleri, onların yakınları bizlerimiz başlarımızın tacı. Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın bu güzel gemisinde şehit aileleri beraber değerli bakanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, ailelerimizle birlikte, çocuklarla birlikte kahvaltıda bulunmak bizim için de büyük bir mutluluk. Bizler şu an bu kıymetli ailemizle bir aradayız. Hem kahvaltı yapıp hem ordumuzun denizden de eşsiz güzel görüntüsünü beraber yaşıyoruz. Biz bu programı düzenleyen Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ve emeği geçen, ikram eden tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen ne olmak istiyorsun? Doktor. Ne doktoru? Oo, oh, oh, oh. Sen tablonu getireceksin, şeyini getireceksin, tuvalini. Gel bakayım gel. Gel, gel, gel. Sen de gel. Gel bakalım. <laughs> Ben de çocukken kıvırcık saçlamışım, beni de kız diye satmışlar. Ordu halkının bu gemiyle buluşması, şehit ve gazilerimizin aileleriyle geminin açılışını yapmış olduk. Bugün onlara bir kahvaltı verdik. Onlar hem kahraman şehitlerimizin, gazilerimizin hem hatıralarını yad ettik, hem de onlara teşekkür ederek kahvaltı yaptık birlikte. Çocuklara hediyeler verdik. Dolayısıyla onlar bizim için çok önemli. Başımızın tacı onların hepsi. Dolayısıyla bu güzel günü hem bayramımızın son gününde onlar da bütün işlerini bitirdikten sonra gönül rahatlığıyla geldiler. Hem bayramlarını kutladık.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi geçmiş olsun.
Geçin bakalım. Gel.